yirmi yedi beş yüz elli beş açık arkadaşlar. Şu anda on metre, on iki metre bantları açılmaya başladı. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihi ve on metre bandı açık görünüyor. İtalyan istasyonu, İspanyol istasyonu duyuyoruz, konuşabiliyoruz.
Atenta a la frecuencia, atenta a la frecuencia, vamos a ver que va copiando Norte a la Italia. Norte a la Italia llamando, Perico, Perico.
Yamando konuş, e, çağırıyorum demek İspanyolca. İspanyollar İtalyanları çağırabiliyorlar, konuşabiliyorlar. Gerçi çok uzak değil. Bulgaristan'la Türkiye arasındaki mesafe gibi. Bu arada. Şu anda dediğim gibi bir e, haberleşme mümkün. on metre bandı on dokuz Mayıs e, iki bin yirmi tarihinde açık. Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.